Merhaba, ben Sermet Demir. Korona ile günlerimize devam ediyoruz. Bayağı bir veri birikti. Ben bugünkü son verileri de koydum. Şunları güzel bir şekilde en uygun sütun genişliğini ayarlayayım. 23. günün verilerini de burada aldık. 23 Nisan'ın. Biliyorsunuz sizlerle daha önce grafiklerini çizmiştim bunun. Ama özellikle 27'sinden sonra, yani toplam iyileşen, toplam entübe, toplam yoğun bakım verileri verildikten sonraki verilerin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ben bu önceki videoyu daha erken vakitlerde çekmiştim. Sanırım 13'ü 15'i gibiydi. Elimizde biraz daha veri birikti. Bugün sadece bu yeni gelen verilerle beraber grafik çizeceğiz ve değişime beraber bakacağız. Herhangi bir yorum yapmıyorum biliyorsunuz. Sonuçta alanım değil. Biz sadece buradan veri çiziyoruz. Bir de ikinci bir amacım daha oluştu bazı şeylerden sonra. Verilerin güvenilirliği. Şimdi ben buradaki verilerin hepsini Fahrettin Koca'nın Twitter adresinden alıyorum. İki tane problemimiz oldu diyebiliriz. Birincisi, ben normalde verilerin hepsini koydum ilk günden beri. Kontrol ede ede ilerlediğim zaman şurada küçücük bir fark oluştu. Nerede? Toplam test sayısında biliyorsunuz bakanımız her gün toplam test sayısında veriyor. Ben gündelik testlerin, günlük yapılan test sayısı ilk ne zaman verilmeye başlamış? Günlük test sayısı bakıyorum 19 Mart'ta verilmeye başlamış. 1981 olarak. Ben oradan sonra bunların hepsini topladığımda benim verilerim kaç yapıyormuş? 518.143 yapmış. Bakanın paylaştığı doğru olan veri, bunu karıştırmayalım. 518.233 yaptı. Belki ben hata yapmışımdır, bilmiyorum. Bunların hepsini topladım, tekrar tekrar kontrol ettim. Ama 90 kişilik bir fark hiç önemli değil. Ondan sonra bunların hepsini yaptıktan sonra ben buraya bir iki bir şey daha eklemiş oldum. Neresi? Bunların hepsi zaten direkt şu ve şu bakandan alınan veriler. Ben burada günlük yoğun bakım değişimine ve günlük entübe değişimine baktım. Bir de vakaların, günlük vakaların, toplam günlük iyileşen, bunların hepsinin değişimlerine baktım. Bugün sadece yapmak istediğim anlamlı bir yerden, anlamlı bir yer dediğim neresi? Mesela 28'inden, 29'undan günümüze kadar özellikle bu bakanımızın paylaştığı verilerin değişimlerine bakmak istiyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi burada verilerde 101 bin gibi bir rakamımız var. Bir de mesela nedir? Günlük kayıplarımız 115. Şimdi bunları biz aynı tabloya koyduğumuz zaman anlamakta zorlanabiliriz. Nasıl? Mesela bunu gösterelim. Şöyle yapalım. Hepsini almıyorum. Sadece günlük iyileşen toplam yoğun bakımları falan almıyorum. Bunları alıyorum. Bu kısmı alıyorum. Bir de başlıklar çok fazla olduğu için bakın kontrole basılı tutarak, tabii ki amacımız da Excel'i anlamak. Kontrolü basılı tutarak şuradaki başlıkları alıyorum. Sütunların başlıklarını alıyorum. Ekle, Dağıtım grafiği ve buradan düzgünleştirilmiş çizgileri olan dağıtım grafiğini seçtiğim zaman veriler solda olduğu için, soldan başladığı için grafiği en sola koydu. Buradan bu grafiğimi elde ettim. Şimdi bu grafikte bir hata oldu. Normalde bizim bu başlıkları görmemiz lazımdı. Böyle hata yapınca göstermeyi de seviyorum. Sonuçta bu da bir tecrübe. Burada biz tarihleri de seçiyoruz ama tarihin başlığı yok. Onun için ben şuraya tarih diye de başlık atıyorum. Ve tabii ben seçerken burada seçilen satır sayısıyla buradaki seçilen satır sayısı birbiriyle erişmediğinden başlıkları otomatik olarak atayamadı. Ben şimdi bunların hepsini seçiyorum. Günlük iyileşen bu rakamları da almayayım. Günlük test, sadece yüksek rakamları alıyorum. Ya da günlük iyileşeni de alalım. Şuradan itibaren 28'inden itibaren kontrole basılı tutuyorum ve tarihten 9 tane satırı aldım. Ekle dedim. Dağıtım dedim ve bir öncekini seçtiğim zaman burada gene sol tarafa attı grafiği alalım. Gördüğünüz gibi bu sefer güzel bir şekilde oldu ve bunu iyice büyüteyim ben anlaşılması için. Elimden geldiğince yüksek şeyle yüklüyorum zaten. Yüksek definition'la yüklüyorum. Peki. Şimdi gördüğünüz gibi burada normalde bazı serilerin mesela nedir işte buradan şunu seçelim. Bu neymiş? Toplam vaka serisi. 3000'lerde dolaştığı için ondan sonra mesela buralarda sonra da işte ne oldu? 10 binli, 100 binli rakamlara geldi. Ama yapılan test sayısı inanılmaz yüksek. Onunla karşılaştırdığımız zaman yaklaşık 10 katı civarında bir şey. Ve bu iki grafik arasında ne oldu? Çok büyük bir fark oldu. Eğimi aşırı farklı oldu. Onun için ne yapmak lazım? Böyle bir şeyde bunun logaritmasını almak lazım. Logaritma grafiğine bakmak lazım. Onu nasıl yapacağız? Onluk logaritma tabanında. Burada eksene tıkladım. Sağ tıklıyorum. Ekseni biçimlendir diyorum. Bunu dediğiniz zaman yeni versiyonlarda burada sağda çıkar bu seçenekler. Önemli değil. Burada logaritmik ölçeği onluk tabanda seçtiğiniz zaman bunların hepsini logaritma 10 tabanına aldığından dolayı artık gördüğünüz gibi çok daha rahat görüyoruz. Buradan ne yapabilirim ben başka? Şu tarihleri de ben bir görmek istiyorum. Ekseni biçimlendir diyorum. Şimdi ana birim 5 demiş. Bunu 1'e indirirsem bütün tarihleri artık Enter'a basıyorum. Bütün tarihleri görürüm. Yalnız bunu bir de dikey yaparsak tadından yenmez. Hizalama, metin yönü. Bunu da dikey diyorum. Şöyle biraz bunu kapat diyorum. Şu alanı da biraz böyle çektiğim zaman güzel. Bir de eksen çizgileri artık üstünden kılavuz çizgileri, dikey çizgiler lazım bana. Birinci kılavuzları koyduğum zaman evet artık her türlü datayı görebiliyorum. Bunu yapmamın iki amacı vardı. Bir, bu verileri göstermek. İkincisi de Doğru verilerle çıkan grafikleri, yani bir yerde bir şey gördüğünüzde artık bunu buradan test edebilirsiniz. Aslında bir üçüncüsü de şu olabilir. Bir sürü bana çektiğim video ile sebebiyle mail gelmeye başladı. Anladığım kadarıyla özellikle nümerik hocaları, yani sayısal yöntemler hocaları ve bazı iktisatçı hocalar bunları tahmin ödevleri vermeye başlamış. Eğer böyle ödevleri olan arkadaşlarımız varsa, sonuçta biz de paylaşımcı bir kişi olduğumuzdan dolayı Excel'i benden isteyebilirler. Yorum kısmına hem yorumlarını hem de mail adreslerini ya da benim mail adresimi internetten bulabilirler. Bularak yapabilirler. Gördüğünüz gibi burada bakarsak çok güzel şeyler var. Bir, nedir bu mesela? Toplam test sayısı tabii ki gitgide artıyor. Bu neymiş? Bakalım. Toplam vaka sayısı güzel yükselmiş ve düzleşmeye başlamış. Burada en bariz düzleşenlerden biri bu mor. Bakalım bu neymiş? Günlük vefat. İnşallah bu düzleşmede de değil, aşağıya doğru da inme eğilimindedir. Bilemiyorum. Onu yorumcular bilir. Başka neyimiz var? Bizim belki dikkat çekmek isteyeceğimiz günlük iyileşen oranının mesela çok artmasını bekleriz. Günlük iyileşen şurada. Onu da seçiyorum. Her gün iyileşen miktarı hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Neredeyse böyle ortalama olarak alarak baktığınız zaman toplam testle yakın bir şeyde. Başka ne var? Toplam iyileşen var. Toplam iyileşeni almış mıydık? Evet, almışız. Böyle açık bir renk. Şu. Evet, doğru seçmişim. Doğal olarak günlük iyileşen arttığına göre toplam iyileşen de hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Bakın başka bir düzeliş gösteren bir şeyimiz varmış. Bu da neymiş? Günlük test. Evet, son günlerde testler hep 40.000 civarında oluyor. Bu da onu gösteriyor. Şu neymiş? Buna bakalım. Artık azalış trendine girmiş gibi gözüküyor. Günlük vaka. Evet, günlük vaka sayılarımıza dikkat baktığınız zaman günlük test sayımız hafif artış göstermesine rağmen günlük vaka sayılarımız gitgide azalış gösteriyor. Artık bunlar böyle midir, değil midir? Şu an sadece bizim bugünkü verilere göre yaptığımız analizler bunlar. Şu logo, bugün neler öğrendik arkadaşlar? Hem doğru veriye ulaşmanın bir yolunu gördük sizlerle. Hem de bu logaritma scale, yani logaritma ölçeğinde grafik okumanın, daha doğrusu deneysel veriler de olabilirdi bunlar. Verileri okumanın ne kadar önemli, grafiği ne kadar daha anlamlı bir hale getirdiğini gördünüz. Ben bunun burada teorine girmek istemiyorum. Belki onun için apayrı bir ders yapmak lazım. Bu video çok uzun olsun istemiyorum. Ve bunu burada kesiyorum. Başlığı eklemek, eksen başlıkları, bunlarla alakalı sorularınız varsa diğer videom var. İki tane daha video çektim bununla alakalı. Daha az veri var ama özellikle grafik çizmekle alakalı çok daha detaylı bir videom var. Burada ben normalde bunu silmek istiyorum artık. Şunları da hesapladım. Toplam vaka, günlük vaka değişimlerini falan da hepsini baktım. Son güne isterseniz sizle bir bakalım.
Ben bunu buraya sabitlediğim için artık çok rahat gözüküyor. Bu sabitlemeyi nasıl yapıyorsanız isterseniz onu da bir göstereyim. Bir önceki videoda göstermiştim gerçi de. Görünümden bölümleri dondur diyorsunuz. Dondurmak istediğiniz yeri seçerseniz o bölümü dondurur. Ben zaten şu an dondurduğum için göstermiyorum. Toplam vaka sayımız artış gösteriyor. Günlük vaka sayımız da doğal olarak. Aslında günlükler değil de toplamlar üzerinden yürürsek çok sağa kaydı. Şöyle yapalım. Günlük toplam vefatımız bir azalış trendinde, toplam test sayımız artık biraz daha oturmuş durumda. Toplam iyileşen sayımız artıyor. %12 gibi artışlarımız var. %11-12. Günlük yoğun bakımda ise arkadaşlar nasıl bakalım? Günlük iyileşen sayımız hızlı artmaktansa toplam entübe ve toplam yoğun bakım sayılarımız ise genelde eksili. İnşallah bunları çok daha yüksek eksili rakamlarda görmek ümidiyle. Ben şimdilik bu kadar diyorum. Eğer bunlarla yapmayı düşündüğünüz bir şey varsa ya da bana bir fikriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bunlarla alakalı yapmayı veyahut da Excel ile alakalı da yine bir uygulama yapmakla alakalı da bir fikriniz varsa onu da yorumlarda bekliyorum. Mutlaka cevap gönderiyorum. Tekrar etmek istiyorum. Bu dosyayı isteyen arkadaşlarımız da bana mail atabilirler. Başka videolarda görüşmek üzere.